Gökyüzü gözlem etkinliğini bu sene ilk kez Diyarbakır'da Zerzevan Kalesi'nde gerçekleştirdik. Diyarbakır'ın gençleri bizi ellerinde Türk bayraklarıyla, çiçeklerle karşıladı. O gençlerle birlikte Samanyolu galaksisini, gezegenleri, yıldızları izledik. Türkiye'nin uzay yarışını, üreteceğimiz uzay teknolojilerini, yetiştireceğimiz bilim insanlarını konuştuk. Birileri parti binalarından dağa gönderdiği çocukların ellerine kalaşnikof verirken biz Diyarbakır çocuklarını bilim üretsin diye ellerine teleskop veriyoruz. İşte bizim farkımız bu. Diyarbakır'ın gençleri El Cezeri'nin izinde yürüyüp tarihte olduğu gibi o kutlu şehri bilimle, ilimle, teknolojiyle anılmasını sağlayacak. Evet, Diyarbakır'ın gençleri size rağmen bunu başaracak.